Şimdi yemeğimizi yapmak için önce soğan ve sarımsağımızı hazırlayalım. Soğanımızı her iki tarafından keserek kabuğunu alıyorum. Sarımsaklarımızı da eziyoruz. Kabuklarını alalım. Ocağımızın altında açıyoruz. Tenceremiz yavaş yavaş ısınıyor. Bunun içerisine zeytinyağımızı koyalım. Zeytinyağımızı koyduk. Şimdi sarımsaklarımızı birkaç parçaya bölüyorum. Bunları atalım içerisine. Yavaş yavaş pişireceğiz. Soğanlarımızı da kuşbaşı doğruyoruz. Bunları da ekleyelim içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, yavaş yavaş soğanlarımız kavrulacak. Bu sırada da patlıcanlarımızı hazırlayalım. Bakın soyacakla bu şekilde patlıcanlarınızın kabuklarını alabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızı da ortadan ikiye uzunlamasına kesiyorum. Sonra tekrar ikiye kestikten sonra kuşbaşı olarak patlıcanlarımızı da doğrayalım. Geniş bir kasenin içerisine alıyorum patlıcanları. Tuzumuzu ekliyoruz. Patlıcanların acısını almak için biraz tuzluyoruz ve terlemesi için biraz bekleteceğim. Evet, kuru soğanlar görmüş olduğunuz gibi zeytinyağının içerisinde güzelce kavruldu. Şimdi bunun üzerine nohutumu boşaltıyorum. Tencerenin içerisine güzelce yayıyorum bu şekilde. Domateslerimize geldi sıra. Domateslerimizin sap kısımlarını alalım. Evet, bu şekilde domateslerimizi dilimleyelim. Şimdi patlıcanlarımızı biraz beklettik. Şimdi güzelce soğuk sudan geçireceğim. Evet, bu bekletme süresini 15 ile 20 dakika arasında yapabilirsiniz. Şimdi süzdürüyorum ve bunları da nohutların üzerine yerleştiriyorum. Şimdi biraz aralarına şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Kimyonumuzdan gezdiriyoruz biraz. Çok az tarçın. Biraz yenibahar. Ve şimdi biraz da tarhun. Patlıcanları eklemeye devam. İyice bastıralım. Şimdi biraz tuz ve karabiber.
Ve limon suyu. Sıra geldi domatesleri dizmeye. Domatesleri de bakın bu şekilde üzerine diziyoruz. İyice bastıralım. Bolca domateslerimizi de koyduk. Bunları da iyice bastırdık. Şimdi biraz da su ekleyeceğim içerisine. Patlıcanlara doğru yaklaştığında suyumuzu kapağımızı da kapatıyoruz bu şekilde. Domatesleri de iyice bastırdık. Yemeğim bu şekilde ortalama 45 dakika pişecek. Arkasından da servise sunacağım. Yemeğim güzelce pişti. Harika bir de kokusu var. Şimdi servise sunacağım. Nohutlar, patlıcanlar ve domatesler kat kat. En alt katta da soğanlarımız var. Kuru soğanlar. Şimdi biraz da suyundan koyacağım. Tabi biraz nohutlardan da üzerine koyalım güzel görünmesi için. Evet, patlıcanlar da lokum gibi olmuş. Yemeğim servise hazır.